Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri, her güne bir problem. otuz altı ceviz dokuz kişiye eşit paylaştırılınca her birine kaçar ceviz düşer? Cevizimiz, cevizimiz otuz altı tane. Ceviz sayısı otuz altı adet. Kişi sayısı ise dokuz kişi. otuz altı cevizi dokuz kişiye eşit olarak paylaştıracağız. Paylaştırma demek bölme demek. Bu sorunun cevabını bulabilmek için de otuz altıyı dokuza böleceğiz. Nasıl bölüyorduk? Önce otuz altıyı yazıyoruz. Sonra dokuzu buraya yazıyoruz. otuz altıda dokuz kaç kereye bakıyoruz? otuz altıda dokuz dört kere. dört kere dokuz otuz altı. altıdan altı çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. Demek ki otuz altı cevizi dokuz kişiye eşit olarak paylaştırırsak her birine dörder ceviz düşer.